Gerek buradan sonra Kafkas, Buhara, Türkistan, Çin'i Türkistan, Buhara'sı, Pakistan, Pakistan'ı, Hindistan'ı, Endonezya'sı, Filipinleri. Buralara ordular gelip de, donanmalar gelip de mi fethetti buraları? Buralara o zamanki Ashab-ı Kiram'dan veya tabi'in devirlerindeki Müslümanlardan ticaret maksadıyla gidiyorlardı oralara. O gittikleri vakitte onların hali, halleri, ilimleri hal olmuş kendilerine. İlimleri kendilerine hal olduğu için gittikleri yerde halleriyle, söz söylerseler de halleriyle etraflarını irşad ediyorlardı. Bakıyordu herkes, imreniyordu onların hallerine. Hallerine imreniyordu. Siz kimsiniz? Nereden geldiniz? Hangi dine mensup, mensupsunuz? Hemen kabul ediyorlar. Aşık oluyorlar o dine. Dinin içerisine giriyorlar. Bugün işte bu uzak ülkelerde milyonlarca insanlar Müslüman olarak yetişmişler. De, dikkat et şimdi. Şu İstanbul kaç yüz seneden beri bizde? İşte beş yüz seneyi devriyesini yaptık. beş on senede olur belki. beş yüz on seneden beri burada kaç tane gavur vardı acaba? Bu gavurların kaç tanesini Müslüman yaptık? İşte bugün karşımızda hepsi. Hepsi karşımızda. İlim bol, istediğin kadar. Edebiyat, belagat, fesahat ne kadar istersen. Kürsüye çıktılar mı hepimizi, hepimizi ağlatıyorlar. Ama tesir yok. Neden? Amel yok. Amel olmadığı için ilmimizde tesiri olmuyor karşımızdakilerine. Karşımızdakilerin tesiri olmayınca gavurlar bu sefer bize galip. Onların an, adet ananeleri bize geçmiş durumda. Onların adet ananeleri bize geçmiş durumda. Biz onlara geçireceğimize onların adet ananeleri bize geçmiş durumda. Hatta hatta mezarlıklarımıza varıncaya kadar. Dünkü mezarlıklarımızla bugünkü mezarlıklarımıza iyi bakınız. Bugünkü mezarlıklarımız hep taşlarla efendim güzel güzel yapılmış, yüz binlerce, on binlerce lirayla harcanmış. Niçin? Meşatlıklarda da öyle de onlarınkını emrenerek biz de öyle yapıyoruz şimdi. Envai çeşit hallerimiz. Bu neden ileri gidiyor? Bilgimiz çok işte bugün. Herkese okuturuz. Fakat faydası yok. Onun için ilim, amel cennette, ilmin sahipleri cehennemde mesela. Amelleri olmadığından dolayı. Herkes dünyayı nasıl ele geçireceğim diye ilim, ilmin sahibi olan insanlar, dünyayı ele nasıl geçireceğim diye ilmini öğreniyor. Allah için öğrense böyle olmaz mı? Olamazdık elbette. Onun için diyor ki, el alim izâ erâde bi ilmihi vechallah. Herhangi bir alim eğer ilminden dolayı Allah Teala'nın rızasını murad ediyorsa, Allah lem ye'huz ha, hâbehu külli şey. Her şey ondan korkar. Her şey ondan korkar. Her şey ondan korkar. Hatta yılanı çıyanı da korkar. Hatta aslanı kaplanı da korkar. Yani nasıl olur öyle şey? İşte git Kars'a, orada Hasan el Harkari Hazretleri var. Aslanı kulağından tuttu nasıl kullanıyormuş. Emsali çok da bu orada bizim memlekette de onun için diyorum. Büyüklerin ayağını sokmuş akrep, derhal kendisi gebermiş. Kendisi geberiyor akrep. Karşısındakine zehirini veriyor, karşısındakine ısırılanın ölmesi lazım gelirken kendisi ölüyor. Niçin? Allah buyurur. Alimde, alim, alimse Allah rızası için ilmini öğrenirse her şeyin ondan korkması lazım. Her şey ondan çekinecek. Ha bakın. Ve izâ erâde erâde en yüksirel künûz, eğer paraları biriktirmek için, onları çoğaltmak için talep öğrendiyse ilmi, ha ve min külli şeyin. Her şeyden korkar. Her şeyden korkar. Gölgesinden de korkar. Gölgesinden de korkar. Şimdi onu izah ediyor ya. El alimi aliman. Alim iki kısımdır. Alimin talebe bi ilmihi Allah. İlmiyle yalnız Allah'ın rızasını murad ediyor. Ben şu öğreneyim, başkalarına da öğreteyim. Fakat Allah Teala'nın rızasının kazanması nasıl mümkün? Onun için ilmi lazımdır. İlimsiz Allah yolu kazanılmaz. Onun için ilmi kazanıyor. Lem ye'huz aleyhi tamah. Öğrenmiş, öğretmek de istiyor başkalarına. Fakat öğretirken sen bana şu kadar para verirsen ben sana bunu öğretirim demiyor. Şimdi mesela çocuğunuz hangi dersten geri kaldıysa bu dersi, bu dersi öğretmek için bir hoca bulduğunuz vakitte diyor ki saati şu kadar lira diyor. Şu kadar para verirseniz saatinde senin çocuğunu okuturum ben de. Ama o dünya işi başka. Ahiret işinde de böyle, böyle bir şey olursa lem yehuz aleyhi tamam ve lem yeşteri semenen semenen. Hiçbir şeye dininin esasını satmıyor, vermiyor. Ve alimin talebe ilmi dünya. Öteki de ondan dünyayı talep ediyor. Dünya menfaatlerini. Eştera bihi semenen. Ehemmiyet şeyleri de işte veriyor dünya mesela. Dünya vatanı eştera bihi semenen dedi, para dedi. Milyarlar olsa yine azdır yani. Milyarları verseler yine azdır. İlmin karşılığı olmaz.
Ve ahale aleyhi taman. İşte bir şey alıyor. Behile bihi ala ibadillah. Ve Allah Teala'nın kullarına bakillik yapıyor, ilmi öğretmiyor. Yülcimühullahu yevmel kıyame bilicami minna. Yarın yevmel kıyamette bu bilgisini insanlara duyurmadığından dolayı ağzına ateşten gem vuracaklar. Ateşten gem. Feyunadi aleyhi melekün minel melâke. O burada bir melek duyuracak, nida edecek ki Ela inne hâlâ fulânübnü filan. Şu filan adam. Atâhullahu fî dâr dünya ilmen feştera bihi semenen. Allah Teala dünyada buna ilim verdi. Bu ilmini halka bedavadan vermedi. Manfaat getirdi karşılığında. Feştera. Ve ahaze aleyhi taman ve lâ yezâl yunâdi aleyhi hattâ yefruğa minen nâs sümme yasneullah bihi mâ ahab. Ta bu kıyametin hesapları bitinceye kadar devam edecek. Ondan sonra Allah Teala ne isterse onu yapacak. Allah günah kusurlarımızı affetsin, tevfikat samadaniyesine mazhar eylesin. İlmi Allah rızası için öğrenip Allah rızası için de öğretici kullarından eylesin bizleri. Ve ilmiyle amel eden, ilmiyle amel etmek için mutlaka bilmek lazım değil, okumak yazmak bilmek lazım değil. Ashab-ı kiram okumak yazmak bilmedikleri halde en büyük alimler idi. Sebebi duyduklarını duyduklarıyla amel ettiklerinden dolayıydı. Bir insan biliyor ki zina haramdır, bitti. Faiz haramdır, bitti. İçki haramdır, bitti. Kumar haramdır, bitti. Başkasının ailesine bakmak haramdır, bitti. Ne var, neler varsa bunların hepsini bilmeyen bir Müslüman yok. Ufak büyük, anadan duymuştur, babadan duymuştur, komşudan duymuştur, hocadan duymuştur, duymuştur, duymuştur. Bitti. Bunun ben mutlaka yerini göreyim de efendim, müfessirlerin de tefsirlerine bakalım da neler diyorlar. Öyle iş yok. Haram haram, halal helaldir. Halalı kimse haram yapamaz, haramı da kimse halal yapamaz. Kim yaparsa dinden çıkmış olur. Allah kusurlarımızı affetsin de dinimize hürmetkar, sadık, ilim, ilimlerimizle amel eden bahtiyar kullarının zümresine ilhak eylesin. İlimlerimizle etrafımızdaki insanlara tesir eder olsun. Tesir etmemenin sebebini işte pek güzel anladık ki Ashab-ı kiramın haliyle bizim halimiz meydanda. Onlardaki bilgi, bizdeki bilgi ne arar onlarda bugün? Bunlarda bu, bugünkü bilginin yüzde biri yoktu belki. Bugün ama dünyayı biliyoruz, faydası yok. Hala da yine kafamızda daha şu bilgiyi de öğrenelim, bu bilgiyi. E öğrenelim, her bilgi öğrenelim, bütün bilgileri de bilelim. Ne olacak faydası olmadıktan sonra? Allah affetsin, tevfikat samadaniyesine etsin. İlimlerimizle amel eden bahtiyar kullarının zümresine cümlemizi ilhak buyursun. El Fatiha.
Diyor ki Es-sadakatu tesüddü seb'ine bâben mine's-sû. Bunlar hep Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin, bizim akıllarımız ermez efendi. Bizim, çünkü bizim gözlerimiz ancak şunu görüyor, bunun işini bilmiyor. Bunun işini görmek için basiret lazım. Basiret ancak peygamberlerde ve velilerde olur. En güzeli peygamberlerde. Sonra da veraset tarikıyla kıyamete kadar velilere aktarma olarak gelir. İşte bu basiret de iç, iç aleminden haber veriyor ki senin yetmiş tane kötülük kapılarını bir sadakan kapar. Beş kuruşun mu, on kuruşun mu zamanını göre ne veriyorsan o senin sadakan senin başına gelecek yetmiş tane felaketi önler, tesüttür, eder, kapar. Onun için sadakan ne kadar bol olursa dünyada o kadar rahat edersin. Ama biz bunu söyleyince bazı insanlar tabiatları iktizası nedense kızıyorlar ve darılıyorlar. Bunlar bizim paralarımıza tamah ediyorlar da bak neler söylüyorlar bizim paralarımızı almak için diyerek alıp da cebimize koyacak değiliz o paralarımızı, bir hayra gidecek o paralar. Mesela şurada yapılan şu inşaat şimdi birkaç yüz bin liraya bakıyor. Birkaç liraya değil, birkaç yüz bin liraya bakıyor. Bu birkaç bin lirayı kim verecek? Biz vereceğiz. E bunu söylemeden olur mu? Olmuyor işte. Söyleyeceksin tabii. Onun için söylenen sözler yani menfaatler için değil de yine herkesin kendi menfaatındır. Hayırlar, çeşitli hayırlar var. Hangi hayra verirsen hayır nispetinde sevap kazanırsın. Mesela cami inşaatında, çocukların okuma inşaatında, gerek bu gibi hayırlarda hayırların kat kat artar. Hayırlar. Mesela bir fakiri doyuruyorsun. O da bir hayırdır. Ama o fakire mahsustur o hayır. O kadardır. Ama bu böyle ammeye ait olan hayırlar ki bak ya, kaç senelerden beri yaşıyor. Daha kim bilir ne kadar yaşayacak. Bunun sevabı devam ediyor. O, o sadakayı yiyen fakir öldü müydü bitti senin sadakan. Sadakanın onun boğazında karnında durduğu müddetçe sevabını alırsın. Fakat karnından aşağı çıktı mıydı sevabı biter sana. Ama böyledir. Umumi yerlere verilen hayırların devamı vardır. Defterleri mütemadiyen işler. O hayır durduğu müddetçe. Onun için hayırlara vereceğiniz paraları öyle fukaraya sadaka, sadaka olarak verdiğiniz paralarla ölçmeyin. O, o güne aittir onun sevabı. İleriye yok. Es-sadakatu alel miskin sadakatı. Bak şimdi burada da adettir. Bir miskine verdiğin sadaka sadakadır. Sadakalıktan çıkarmıyorsun. O da sadakadır. Ve hiye ala zirrahmi sadakatu ve hiye ala zirrahmi isnan. Bir de akraban var. Bu akrabana verirsen sadaka iki kat olur. Hem akrabalığından dolayı onu gözetlemiş oluyorsun, hem de bir yine miskini doyurduğundan dolayı sadaka iki, iki oluyor. Hem sadaka ve hem de sıla oluyor. Hem sadaka vermiş hem de akrabana sıla yapmış oluyorsun. Onun ihtiyacını gidermiş oluyorsun. Sadakan iki, iki misli oluyor.
Ammeye olan hayırlar bunun da yine fevkindedir. Bu akraban olduğu için verdin, iki sadaka sevabı aldın. Fakat amme hizmetine, amme hizmetinde yarayacak işlerde verdiğin sadakalar tabii devam edecek, o hayrın durduğu müddetçe. Yine bakın, es-sadakatu temne'u. Yukarıda dedi ki tesüttü, burada diyor temne'u. Men eder yani. Sadaka men eder, seb'ine nev'an min enva'il bela. Çeşitli belalardan, çeşitli burada rakam vermedi, çeşitli belalardan yetmiş tanesini. yetmiş tane çeşitli belayı senden men eder, ne? Bir sadaka. Vereceğin sadaka. Ehvenuha, bu gelecek belaların en ufağı. Çeşitli belalar var, Allah muhafaza. Takat getirilmez belalar var. Bunlardan Allah hepimizi, bütün ümmeti Muhammed'i korusun. E bunun, şimdi bu belaların en ehveni cüzzam. Cüzzam kendisini görmedik. Allah göstermesin yine bu hastalıklardan. Bir dert. İçinde aslan mikrobu olan bir şey, işte vücuda ne tahribat yapıyorsa yapıyor, tedavisi de mümkün değil galiba. Bunların hastaneleri de ayrı, yerleri de ayrıdır. En adisi def olunan belalar, bu cüzzam der, derdi o sadaka veren insana gelmez. Bir. İkincisi, vel beras. Beras denilen bir hastalık da var. Leke leke oluyor insanın vücudu. Tabii insandaki güzelliği kaybediyor yani. İnsanlıktaki eğer yüzde falan da olursa o çirkin bir manzara alıyor. Bu iki şeyi o sadaka verilen sadakalar dolayısıyla giderilir buyurulmuş. Şurada diyor ki şarihi, sadakanın bu kadar böyle mühim oluşunun sebebi mal diyor, mal canın yongasıdır. Bizim tabirimizde de var ya, mal canın yongasıdır. Bu insan istemez canının ayrıldığını, malı da ayrılırken insandan zoru zoruna ayrılır. Zorlanır insan yani. yetmiş tane şeytan da insanın saçına sakalına yapışırmış. Aptallanma, de, budalalanma, çoluk çocuğun var, bak şuyun var, buyun var, harcama paraları diyerekten vermemeye çalışırmış çeşitli kandırmalarla. İşte bunlar iltifat etmeyerekten bu sadakayı veren insan bu hastalıklardan korunduğu gibi iman ölçüsü, sadaka imanın ölçüsü. Nasıl altınları ölçen bir terazi var, bakkalların bak, sattığı terazi var, vapurların ölçüsü olan tonlar var, çeşitli ölçüler var. İmanın ölçüsü de bu arkadaş. İmanın ölçüsü. Sendeki iman ne nispettedir? Verdiğin para nispetindir. Paranı ne kadar kıyabiliyorsan o nispette imanın var demektir. Şimdi Ebu Bekir Sıddık'ın Hazretleri'nin imanı, Müslümanların imanının topunu bir araya getirsen onun imanına denk olmuyor. Neden acaba? Bu da la ilahe illallah diyor, biz de la ilahe illallah diyor. Arada fark yok. Başka bir şey dediği yok onda. Onun da dediği la ilahe illallah Muhammedur Resulullah, bizim dediğimiz de o. Niçin aramızda bu kadar fark var?
Onlar ilk Müslüman. Allah şefaatlerinden mahrum etmesin bizleri. Ziyaretleri her zaman nasip etsin. Hem canlarını hem de bütün malını Resulullah'ın yani Allah'ın uğrunda hiç on para almayarak bıraktı. Servet milyoner. Fakat hepsini Allah yolunda veriverdi. Gözü hiç görmedi. Yalnız bu iman, İslamiyet gelişsin, zafere kazansın diyerekten bütün varlığından geçti. Bütün varlığından geçişinin imanıyla varlıklarına sahip olan adamların imanı bir olur mu şimdi? Biz beş kuruş verirken korku korku veriyoruz. O bütün varlığını veriyor. Hatta tabii hep bildiğiniz şey, Cuma'ya gelemedi. Resulullah sordu, nerede? Ebu Bekir için gelmiyor cam, cema, camiye. Ya Resulallah, Cebrail Aleyhisselam da gelmiş, bir abaya bürünerek gelmiş. Melek, ya bak şimdi melek ama insan kılığına girdi ve bir abaya bürünerek peygamberin karşısına çıktı. Ama peygamber tanıyor onu. Cebrail olduğunu, melek olduğunu tanıyor. Ne o ya kardeşim Cebrail bu, bu kıyafet? Ya Resulallah, ben değil. Gökteki bütün melekler de bu kılıkta bugün. Neden? Çünkü senin dostun Ebu Bekir bu kılıkta elinde bugün. Camiye girecek esbabı yok üzerinde. Hepsini tasadduk etmiş. Hiçbir şey bırakmamış. Bir abaya, bir kilime bürünmüş, evinde kendi namaz kılıyor, çıkarıp hanımına veriyor, hanımı kılıyor namazı. O çıkarıyor ona veriyor, o çıkarıyor ona veriyor. Bu alemde. Şimdi bu imanla sen bizim imanı ölçmeye akıl bulabilir misin acaba? Şimdi sadaka tabii iki çeşit veriyor. Bir görerekten herkesin gözü önünde veriyorsun. Bir de saklıca veriyorsun. Onun için diyor es-sadakatu alâ veciha es-sadakatu fis-sirri tutfiyu kadara Rabb. Bu gizli olarak verilen sadaka Cenab-ı Hakk'ın gadabını söndürüyor. Yani kızmış sana, sana bir ceza yapacak. Ya bizi bir ceza yapacak. Bu cezayı vereceğin gizlice bir sadaka dolayısıyla affettim seni diyor. Söndürür demek affa mazhariyettir. Allah Teala'nın affına uğratıyor. Gadabar Rabb. Allah hepimize merhametiyle muamele eden kullarından etsin. Vakit gelmiş. Artık zaman kalmayacak. Arkasında yer gelecek dersimizi okuruz inşallah. Cenab-ı Hak sizi de affetsin, bizleri de affetsin. Amin. Size de bize de imanın tamamını dadan kullarından eylesin. İmanın tadı da var, imanın gözü de var, imanın kulağı da var. İşte o gözünü, kulağını, tadını dadan bu bahtiyar kullarının arasına bizler de kabul etsin. Bir hürmetil Fatiha.
Et-tavaf havlel beyt mislü's salah. Tavaf diye Kabe-i Muazzam'ın etrafındaki dönmemize diyorlar. Bu dönüş mislü's salah. Tıpkı bir namaz gibidir. Namazımızın bir erkanı var ya, bu erkan bu tavaf ile de hasıl oluyor demek. İlla enneküm tetekellemûne fih. Yalnız bu namaz kıldığımız namazda konuşmamıza izin yoktur. Konuşamayız. Fakat bu tavaf içerisinde konuşmamıza izin verilmiş, müsaade edilmiş. Femen tekelleme fih felâ yetekellem illâ bi hayr. Konuşan ancak hayır konuşur. Sübhanallah der, elhamdülillah der. Yanındakine bir hayır tavsiye eder. Alttaki hadiste yine keza onun gibi et-tavafu bil beyt salatun velâkinnallâhe ahalle fîl mantık femen nataka felâ yantık illâ bi hayrın. Konuşanlar ancak hayırla konuşsunlar diye tavsiye edilmiş. Et-tabib Allah ve lealleke terfku bi eşyâin yuhraku biha gayruke. Yahruku biha gayruke. Tabip, doktorun ismi. Burada diyor ki tabib Allah. Tabip doğrudan doğruya Allah-u Teala'dır. Esma-i Hüsna'nın içerisinde tabip ismi yoktur. Tabip ismi olmadığı için buradaki tabiplik mecazendir. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabibin ilacındaki tesirin husulü Allah-u Teala'nın iznine bağlıdır. Tabibin verdiği reçetesindeki ilacın tesiri Allah-u Teala'nın iznine mütevakkıftır. Kimisi için fayda verir, kimisi için de fayda vermez. Eğer bu mutlaka fayda olsaydı herkese fayda vermesi lazımdı. Halbuki bakıyorsunuz buna veriyor, buna da vermiyor. Demek ki izni ilahi kime taalluk ediyorsa o şifa buluyor. Kime taalluk etmiyorsa o da şifa bulamıyor. Et-tiyaratü şirkün, et-tiyaratü şirkün, et-tiyaratü şirkün. Tıyara diyerekten meş'um, şeamet beklemek. Tavşan geçti bu yoldan, iyi değil artık buradan gitmeyelim. Şöyle bir şey gördük, bu iyi alamet değil, kuş öttü, iyi alamet değil, yapmayalım denir. Bunlar hani şirk diyerekten Allah ikidir diyor, Allah üçtür diyor, İsa Allah'ın oğludur diyor, Meryem Allah'ın hanımıdır. Bu nasılmış, bu nasıl şirkse, bu nasıl şirkse açık şirk o. Bu da böyle inanmak, tesir Allah'ındır çünkü. Ne tavşanın kabahati var, ne kuşun kabahati var, ne o kedinin, köpeğin kabahati var, hiçbir şeyin kabahati yok. Tesiri mahlukta görmek, tesiri Halik'te değil de mahlukta görüyorsun, bu şirk oluyor.
Nasıl o gavur Allah ikidir, üçtür diye müşrik olduysa, bu sefer biz de kendimiz böyle haddimizi bilmeyerek yaptığımız bu hareketlerden dolayı müşriklik yapmış oluyoruz. Burada diyor ki, yekûnü sebeben müessiren hemen i'tekade enne gayrallah yenfe'u ev yadur. Allah'tan gayrısının fayda verdiğine veya zarar verdiğine inanıyorsa o insan, müşriktir o adam. Allah'tan gayrı hiç kimse ne fayda verebilir ne de zarar verebilir. Bütün fayda ve zarar Allah'tandır. Eğer Allah Teala senin zararına murad ediyor da onu sebep kılmıştır ama yine o Allah'tan gelmiştir yani. O sebep olmuştur. Mutlaka onun kendisi değildir müessir olarak. Şimdi bugün okuduğum bir derste Zikrullah, Allah Teala'nın ismini anlayanı bütün zehir, zehirleri iptal eder diyor. Bütün zehirleri, bütün zehirleri iptal eder diyor. Zehir iptal olur mu? Bugün okuduğum bir derste Zikrullah, Allah Teala'nın ismini anlayanı bütün zehir, zehirleri iptal eder diyor. Bütün zehirleri, bütün zehirleri iptal eder diyor. Zehir iptal olur mu? Zehir zehirdir değil mi ya? İnsan içinde ölür. Fakat bunların iptal olunduğunu birçok vakalarla ispat edilmiştir. En güzeli Humus şehrinin muhasarası esnasında bir türlü kaleyi zapt edemiyorlar. İçeridekiler de bıkmış, çare arıyorlar. Diyorlar ki biz bir mucize, bize bir mucize gösterirseniz biz teslim alacağız size kaleyi, teslim edeceğiz. Başka türlü etmeyiz. Nedir diyorlar? Bizim bir zehrimiz var, ondan bir parça yutarsanız biz de size de zarar etmez çünkü siz diyorsunuz ki her şey Allah'tandır. Biz de bunu görürsek kaleyi teslim ederiz size diyorlar. Hazreti Halid bin Velid kumandan orada. Getirin diyor. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'atin şey'un fil ardı ve la fis-semâ ya hayyu ya kayyum diyerekten belki daha ilavesi var bilmem. İçiveriyor. Bakıyorlar ha şimdi ölecek, ha şimdi ölecek, ne ölen var ne giden var. Hepsi iman ve müşerref oluyorlar, kaleyi de teslim ediyorlar. Yani şimdi haddi zatında ateş yakıcı olsaydı İbrahim Aleyhisselam da yakardı. Bıçak haddi zatında kesici bir şey olsa İsmail Aleyhisselam da kesmesi lazımdı. Suyun haddi zatında boğucu olması lazım gelirse Musa Aleyhisselam da efradıyla beraber boğması lazımdı. Ne Musa Aleyhisselam'a zarar oldu, ne İbrahim Aleyhisselam'a zarar oldu, ne de İsmail Aleyhisselam'a zarar oldu. Emsal pek yok. Demek ki kudret sırf Allah-u Teala'dadır.
Ama bizde tesiri olmuyorsa kabahat bizimdir. Kabahat bizimdir. Çünkü o Allah'ı o istenilen şekilde diyemiyoruz. Bu tezkiye nefis diyor yukarıda. İman iki kısım. Birisi la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Birisi de iç ve dış temizliği. İç ve dış temizliği. Dışımızı yıkaması kolay. Hamama gireriz bir kalıp sabunla beraber tertemiz olur gider. Fakat için temizliği çok zor. Niçin? Haset varsa haset, hasetliği bırakmak, uuu, ne fena. Hırsı bırakmak ne büyük dert. Kibri bırakmak ne büyük dert. Kibri bıraksaydı şeytan bırakırdı. Bırakılacak dert değil ki. İnsan kendini beğenir, gururlanır, durur işte bir parça bilgisi oldu, bir parça parası oldu muydu? Yanına sokulmaz. Onun için iç temizliği ve dış temizliği, dış, bizde dış temizliği var ama iç temizliğimiz olmadığı için tevhidimiz layıkıyla ağzımızdan çıkamıyor, çıkamadığı için de tesirini yapamıyor. Yoksa içimiz de temiz olsa biz de Allah dediğimiz vakitte yer gök oynar yerinde. Ez-zulmü selâsetün. Zulüm üçtür. Fezulmün lâ yetrukihullah. Ve zulmün yağfiru ve zulmün lâ yağfir. Birisi Allah'ın bırakmadığı bir zulüm, birisi mağfiretli bir zulüm, birisi de mağfiret olmayan bir zulüm. فَاَمَّا الظُّلْمُ الَّذ۪ي لَا يُغْفَرُ. Mağfiret olunmayan zulüm, şirkü. Şirki Allah affetmiyor. Şirki Allah affetmiyor. Ta tövbe etmedikçe, bundan dönmedikçe. İkincisi, ve emme zulmü lezî yağfirullah fe zulmül abd fîmâ beynehu ve beyne rabbih. Allah ile kulun arasında olan günahlardan terettüp eden zulümdür ki Allah Teala isterse bunları affeder. Mağfiret. Ve emme zulmü lezî lâ yutrak lâ yetrükü yagussullahu ba'dun min ba'd. Hakların hakların yarın, yarın kıyamette verilmesi. Hiçbir hak sahibi diğerinden hakkını almadık, almadıkça kıyamette kurtuluş yok. Bu haklardan birisi de bizim ömrümüzün hakkıdır. Ömrümüzün nefes, nefes bir ömürdür. Bir an. Boyuna akıp gidiyor işte her nefeste. Bu ömür boşa gittiği için en büyük mesuliyeti buradan tutulacak. Buradan, buradan çok tehlikedeyiz. Allah-u Teala bu nefesi bize vermiş, hiçbir surette zayi etmemek, boşa kaçırmamak için. Biz bunu boşu boşuna böyle zayi ettiğimizden dolayı kendimizin yarın nasıl kurtaracağımızı bilemem artık.
Hala da öğreneceğimiz yok. Bu o kadar bir kıymetli cevherdir ki, mesela insan milyarı olur ya, bir milyar lirası olur, altını olur, batar. Fakat tedavi şeysi mümkün yani, kazanılması mümkün. Fakat kaçan bir nefesin, bir nefesin iadesi mümkün değil işte. Bu kaçtı mı kaçıyor. Bunu boşa kaçırmak kadar büyük gaflet ve büyük cahillik olmaz. En büyük cahillik bunu boşa kaçırmaktır. Ne, ne zikrullah var, ne ibadet taat var, ne de hakka yarar bir iş var. Boşu boşuna zayi edip bu nefesleri tükettiğimizden dolayı bunun, bunun